Selamünaleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Salatu vesselamu ala Resulüne Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resul, meded ya Sadat Ashab Resul, meded ya Meşayihina Destur ve İnşallah Fazla Hasan Şeyh Muhammed Medet. Tarikatuna as-suhba vel hayru fil cemiyye. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ya'budun Allah ma la yenfa'uhum ve la yadurruhum şey'a. Sadakallahul azim. Allah Azze ve Celle buyuruyor. İbadet kendi kafalarına göre ibadet ettikleri hiçbir faydası olmayan şeyler, ne fayda gelir onlardan ne zarar. Bu insanlar dini kendilerine göre yaparlar diyor. Bugün ya Hazreti İsa'nın doğum günü gibi şeyler itibar ediyorlar Hristiyan alemi. Halbuki biliyorlar onlar da bu putperestlerin bir bayramıydı. O bayramda buna yakıştırdılar. Hazreti İsa Aleyhisselam'ı haşa Allah Azze ve Celle'nin oğludur diye şey yapıyorlar. Yani bu akla, hayala e, hiç girmeyecek şeylerdir. Allah Azze ve Celle ne zatını kimse bilmez. Artık ona çocuk, yani haşa mantıkla, akılla alakası olmayan şeylerdir bunlar. Yani bir de akıllıyız diye geçinirler. Akıl diye bir şey yok. Akıl kalptedir, akıl baştadır. Kalpteki akıldır esas mühim olan. O da imansızlarda yoktur. İslam olmayanlarda yoktur. İslam kimdir? Bütün peygamberler İslam'dır. Bütün peygamberler biz Allah'ın kuluyuz diyorlar. Allah'ın gönderdiği insanlara hizmet edelim diye gönderdiği insanlarız diyorlar. Hazreti İsa haşa ben tanrılık iddia etmedim diyor. Ben öyle bir şey demedim diyor. Onlar sonradan e, dinler, dini bozsun diye yapılan şeylerdir. Onun için yani bu e, Bayramdı kendilerine göre şey yaptıkları ondan bile alakası olmayandır. Bu bile sahtedir. Yani bütün dini değiştirmişler. Kendi kafalarına göre yapmışlar. Helalı haram, haramı helal yapmışlar. Öyle bir insanları kendi kafalarına göre, menfaatlarına göre yapsınlar diye, kullansınlar diye bu şeyler yapılmış. Yani bu Hristiyanlar da biliyor, hiç alakası olmayan, hiçbir kutsiyeti olmayan bir gündür ama şeytan kandırmış kendilerini, kendileri de kendi kendilerine kandırmış, işlerine gelmiş. Bugünü mübarek bir gün sayıyorlar. Hiç alakası yok. Müslümanlar da zaten bazı aklı evvel Müslümanlar da acaba bugün Hazreti İsa'nın doğum günü de biz de mi bir şeyler yapalım diye şey yaparlar. Hiç alakası olmaz. Haşa, onu sakın kimse itibar etmesin. Ona itibar eden e, hataya bu, bilerek bilmeyerek günaha girmiş olur. Allah muhafaza etsin. Allah hepimize, insanlığa hidayet versin. Hepsi Allah'ın kullarıdır. Allah da hepsine kapısını açmış. Nefsinize uymayın, hakikata gelin demiş. Hakikata gelen kurtulur. Onu yapan insanlar çok var. Dünyasını bırakmış, baskıyı, baskıyı ne kadar etrafındaki baskı olsa da onlara dinlememiş. Kendi hakikati gördükten sonra Allah'a yönelmiş olan çok insanlar var. Allah hepsine hidayet versin inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.